İnsan insan derler idi. İnsan nedir? Şimdi bildim, can can diyor. Söylerlerdi ben can nedir? Şimdi bildim.
Aman ya Rabbi, ne kadar büyük bir olay, görüyor musunuz? Ülke kurtulacak Allah aşkına. Neyle? Kim kurtarıyor bu ülkeyi ya? Neyle kurtarıyorsunuz ya?
Muhittin eder Hak kadir. Görünür her şeyde hazır. Ayan nedir? Pinhan nedir? Nişan nedir? Şimdi bildim.
Hani deniyor ya, nereden buluyor bu köylü bu parayı, dava açıyor. Para şöyle bulunuyor. Gidiyoruz sokak müziği yapıyoruz. Sokakta para topluyoruz. Çöpe atılmış kutuları geri dönüşüme kazandırıp cüzdan haline, kullanılır bir işlev haline getirip bunları satıyoruz. Müzik yapıyoruz, kaydediyoruz CD'ye, bunları satıyoruz. Tamamen gönüllülük esasıyla işler bu işler. Serden geçti yani. Bu böyle 9-5 iş değil. Bu hafta sonu değil ya da internetten bir düğmeye basarak Tema'nın Mema'nın gibi ağaç dikme kampanyası değil. Bu 24 saat canın pahasına, tüm her şeyin pahasına, hayatta belki de ideallerin uğruna bir şey, her şeyden vazgeçip yürüttüğüm bir mücadeledir.
Şimdi bildim, şimdi bildim, şimdi bildim.
Kendini doğa ananın sahibi değil, bir parçası olarak gören bizler, içinde var olduğumuz doğayı ve onun hassas dengesini tehdit eden ulusal ve veya uluslararası yasa, sözleşme, anlaşma ve bunların uygulamalarının tümünü reddediyoruz. Doğa anamızın haklarıyla birlikte kendi yaşam hakkımızı savunmak için ayağa kalktık.
Bizi vatan haini ilan ettiniz.
Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla.
Bu katliama karşı çıkan insanlar vatan haini ise ben de vatan haini.
Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim.
Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan. Vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın. Vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan. Vatan mızraklı ilmühalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan. Vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan,
Yeter be! Yeter artık! Bunalttınız beni be! Haydi! Al götür kurtar memleketi! Haydi! Al götür kurtar memleketi!
ben vatan hainiyim. Yazın üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Bu katliama karşı çıkan insanlar vatan haini ise ben de vatan haini. Ben yaptırmak istemiyorum. Burası benim yaşam alanımdır. Bu adamlar buradan paralarını kazanıp dünyanın en güzel yerlerine çocuklarını yerleştirecekler. Ama bizim gidecek başka bir yerimiz yok. Burası bizim.
Bakınız ben bu toprakların çocuğuyum. Bazı çevreci adı altında tipler çıkıyor. Gruplar çıkıyor. Yalan yanlış bilgilerle de kamuoyunu, vatandaşımı yanıltıyorlar. Bizim için toprak nimettir. Su nimettir. Ateş nimettir. İşte biz bunları kullanacağız. Bunları üretime dönüştüreceğiz. Biz sanayimizle hamdolsun büyük bir açığı şu anda kapıyoruz. Eskiden su akar, Türk bakar ifadesi hep kullanılırdı. Sonra biz buna bir ilave yaptık. Artık su akar, Türk yapar değil. Şimdi bunu değiştiriyoruz. Su akar, Türk yapar noktasına geleceğiz.
La nerede kamu yararı? Ulan senin cebinin yararı var. Kamu yararı yok. Allah aşkına. Ben onları da hepsi gelsin benim vatandaş Kazım'ın karşısına bir tikilsinler. Ya gelsin efendim bilgilendirme toplantısı yapıyoruz. Ya neyi bilgilendiriyorsun kardeşim ya? Sen benim can darama şırınga takmışsın, kanımı çekiyorsun, yavaş yavaş benim canımı alıyorsun. Ondan sonra diyorsun ki ben seni bilgilendiriyorum. Gel ben seni bilgilendireyim. Ben ve cahil adam. Sen benim canımı, suyumu alıyorsun, benim canımı alıyorsun. Senin haberin yok. Gel ben seni bilgilendireyim de. Sizin içtiğiniz suları ben vermişim, ben.
Muza dokunmasın, muzu çarpar. Yani 220 voltluk ceylan gibi çarpar yani. Bu dağlar sahipsiz değil.
Bu yoksulluğu çektik, bir de bu yoksulluğu mu çeker? Güzelliğimizi götürüyor, varlığımızı götürüyorlar. Biz bunlara karşıyız. Yok ederiz, biz de onlara karşı duracağız. Güzelliğimizi onlara vermeyeceğiz, baraj istemiyoruz.
Dışarıdan gelecek olanlar hak ettikleri biçimde karşılanacaktır. Dost olanlarımız öpülüp baş üstüne konulacaktır. Art niyetli gelenlerse bütün vadilerimizde, bütün köylerimizde hak ettiğince karşılanacaktır.
Çalış derse çalışacak.
Beni çekme abi lütfen gel.
Gel.
Siz çalışmaya mı geldiniz şimdi?
Tabii çalışmaya geldin. Adamlar
Mahkemenin durdurma kararı var. Buna rağmen burada çalışacak mısınız?
çalış derse çalışacağım diyor adam. Görmüyor musun? Ha, bak, bak. Yok elbiselerim varmış. Hadi gitsene elbiselerini al da içeriden. Niye almıyorsun? Hadi. <laughs> Hadi amma. Ulan sen.
Neyse o da elinde balta. İşte buna tara diyorlar değil mi?
Tara, tara.
Elinde tarasıyla nöbet tutuyor bizi.
Hiç bir şekilde bir faydası, yani mahkemenin <laughs> bunlara hiçbir etkisi olmadı. Mahkeme yürütmeyi durdurma kararını. Bu adamlar hala çalışıyorlar burada. Güvendikleri bir yer var galiba. Bıçak kemiğe dayandı artık. Biz burada bir şeyler olacak artık. Bak yetkilileri uyarıyoruz. Burada bak ileride kan akabilir yani. Bak bunu da söylüyorum buradan. Bak burada kötü şeyler olacak. Lütfen bu işe bir çare bulsunlar. Ya gelsin bizi buradan tamamıyla kelepçeleyip al bilmem ne yapıp alıp götürsünler. Yani bize başka bir yer göstersinler. Ya da gelsinler bizim köyümüzü tekrar bize versinler arkadaş.
Siz de elinizde herhalde baltayla.
Ya balta değil bu şey ya, bu bizim şey köylü bizim iş aletimiz, iş makinamız bu bizim. Biz bunlarla çalışırız, buna benzer şeylerle. Bizim öyle büyük vahşi canavar makine dozerlerimiz, kepçelerimiz yok bizim. Biz burada bunlarla biz tabiatla dost, kardeş yaşıyoruz her şeyle. Zarar vermiyoruz hiçbir şeye. Ama bunların yaptığına bakın, burada gelip gördünüz işte.
Nöbet herhalde.
Dünkü nöbetteyim tabii, nöbet bekliyorum burada. Dün geceden beri nöbetteyim burada.
Siz buradayken gelemiyorlar herhalde değil mi?
Gelemiyorlar ha, ben gittikten sonra gelecekler tabii. Ben de neticede insanım yani, uyuyacağım, işim var, gücüm var, bilmem neyim var.
3 megawatt için canımızı yaktın, balıklarımı tavada kızarttın, yanında rakı, üstüne para, 1, 2, 3 megawatt kanka. Bir raporla yol cenneti sattın, raporda yazana kahkaha attın. Bu su soğuk olmaz balık, bunu yazan Süleyman Balık, var mı başka bildiğin oğlum? Hey, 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 hadi be sen de. Hey, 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 beni dinle. Hey, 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 hadi be sen de. Kes, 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 beni iyi dinle.
Ben bir kızımdan alı kızım, anayı kaybettim, arıyorum bulunmuyor.
Kadınlarımız. Böyle kadınlar güçlü, köylü kadınları güçlü. Sonuna daki de böyle gideceğiz. Direneceğiz.
Arkadaşımız inmiş, orada o eylem yapıyormuş. Biz de gittik beraber. Arkadaşlar işte çıkmışlar, olmaz falan filan derken jandarmalar da bastırdı. Biz dedik ki hiç kimseyi biz burada engellemedik. Biz köyümüzü, vadimizi, suyumuzu korumak istiyoruz. Hiç kimse dedik bize tepki göstermesin. Bizim göstermemiz lazım. Siz sordunuz mu bize? Jandarmalar bastırınca bizi aldılar. Bize şey yaptılar, ifademizi aldılar. Arabanın içine oturduk. Şimdi mahkeme kağıtlarımız gelmiş bizim. Ne yaptıksak yani hiçbir şey yapmadık halbuki.
Belki de bomba duman ederdim. Onlar gelseler de bunda bir şey kursalar. <laughs> Aynı kokmayayım ki. Aynısını diyeyim ha böyle. Tozumuza erişemezler, tozumuza. Ye ye ne bunda ye ye pelek olurlar. Okumuza düştüler mi? Hiç.
Vermiyor suyu. Açıktaki bir pazar olsalar, oldursalar vermiyor.
Hepsine gelene bir sopa. Bu temiz suyu hangi anasını avradını sokturmayın bana. Kimseye vermeyiz. Beyimiz burada da kaçacak böyle. Anladınız mı?
Veremeyiz ellere, veremeyiz ellere, veremeyiz ellere. Neler olacak neler, neler olacak neler, neler olacak neler.
Aslandere köyünün bayanları hiçbir şeyden korkmaz. O kadar. Hayır. Hiç erkekleri de hayatta işe sürüklemezuz. Biz kendimiz hallederiz.
Ne zamanki toprağımıza, ne zamanki suyumuza, ne zamanki doğamıza elin müteahhiti göz koymaya başladı, işte orada ayağa kalktı Kastamonu, Azdavay, Cide, Çağlandı Loç Vadisi.
Bizi tamamen öldürdü. Bu devlet bizi tamamen öldürdü. Bu baraja verdiler. Bizim gönlümüz yok bu baraja. Asla baraja karşıyız. Biz kime ne ettik? Devlet baba. Köylü olmayınca devlet olmaz. Bu su gitti, öldük biz.
Devlet biziz, biz oluşturuyoruz devleti. Unutmasınlar.
Onu götüreceğim. Ben oğlumdan korkum yok. Benim bir tarafım oğludur. Yani ben burada sağ kaldığım müddetçe onu buradan geçirmem buradan.
Zopa kullandık anlayacağın. Türkçesi.
Biz eşeriz, biz yaptırırız, biz yaparız. Hayır efendim, siz yapamazsınız dedi. Biz de aldık, gönderdik efendim. Baktık gitmiyorlardı. Daha güzel bir efendi şekle soktuk, gönderdik.
Tek yol var buranın. Girişi var, çıkışı yok. Hem katmayız, hem girdim çıkarmayız. Kadın olarak, köylü olarak hepimiz hücum.
Göl içinde çarka döner, susuzluktan bağrı yanar. Göl içinde çarka döner, susuzluktan bağrı yanar. Alemler seyrana da iner, seyir var seyir içinde, seyir var seyir içinde, seyir var seyir içinde. Kudretten verdi balı, bahanesi oldu arı. Şimdi dinle ahuzarı, Allah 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 Allah. Arı inler bal içinde, arı inler bal içinde. Bir sultanım ey gaziler, Ali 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 medet. Bir sultanım ey gaziler, yürekte yarasızlar, talipte pirin arzular, bülbül öter gül içinde, bülbül öter gül içinde, bülbül öter gül içinde, bülbül öter gül içinde.
Karwane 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 bexde çiroka tex paşila xwe karwane li serê diroka me dilê me hevalo tu ne tenê diroka me dilê me hevalo tu ne tenê kalorîka pîra ka gazya hevala kalorîka pîra ka gazya hevala ev cihê mestêra xewne şewqa çiyayê Eylo te ber çavê min zarokî hevalên min şeva bistêray.
Biz vatandaşlık ödevimizi yapıyoruz. Herkes kendi ödevini yapsın. Vatandaş da, devlet de.
Anadolu zaten bizim, kime vereceğiz ya?
Anadolu bizim. Kimseye vermeyeceğiz.
Bizim bu taş ocakları da bizim. Biz burada ekmek parası kazanmak için çalışıyoruz.
Bunlara ihtiyacımız yok. Yeni verilen 1500 tane ruhsat var. Haberin var mı senin?
Yok, ondan
Senin ekmeğinle oynuyorlar. 1500 ruhsat verildi Bodrum'a. Biz onu protesto etmek için Ankara'ya
Vallahi ben destekliyorum sonuna kadar o zaman sizi.
Tamam mı kardeşim?
Evet.
Allah razı olsun.
Senden de.
Anadolu'yu vereceğiz mi sermayeye?
Yok, vermeyeceğiz.
Vereceğiz mi? Vermeyeceğiz.
Vermeyeceğiz.
Kardeşim Anadolu'yu vermeyeceğiz.
Vermeyeceğiz.
Hadi bismillah.
Bu insanların bu kadar eziyeti boşuna çekmediklerini, bir dertleri olduğunu öğrenecekler. Bence bu bir başarıdır yani bu bir başlangıçtır ve bundan sonra yapılacak mücadeleleri de legalleştiren bir eylem tarzı bu. Yani biz 1000 kilometreyi boş yere yürümüyoruz. Kimse boş yere 1000 kilometre yürümez.
İşte biz yürüdük diye böyle, aa tamam evet siz haklısınız ya, biz bunların hepsini iptal ediyoruz gibi bir şeyle geleceklerini hiç düşünmüyorum.
Bu işe komşularımın dediği gibi belaya da beraberiz, cezaya da beraberiz.
Barış gelsin dağlara, yollar birleşin, haydi yollar birleşin. Geçmişten geleceğe yıllar birleşin, haydi yıllar birleşin. Bu memleket bizim can ocağımız, Hak'tan başka yoktur varacağımız. Çağımız insanı sevme çağımız. Kullar birleşin, haydi kullar birleşin. Dinli dinsiz insandır, boş yere akan kandır. Bu kök bu ağaçtandır, dallar birleşin, haydi dallar birleşin. Dinli dinsiz insandır, boş yere akan kandır. Bu kök bu ağaçtandır, dallar birleşin.
Kadir görünür her şeyde hazir. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir? Şimdi bildim, kendisinde buldu bulan, bulmadı taşrada kalan.
Kendisinde bulan bulmadı taşrada kalan canların kalbinde olan inanç nedir? Şimdi bildim. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir? Şimdi bildim.